Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Tobacco Shop Simulator'da ilerlemiş bir şekilde devam ediyoruz. Evet, geçenki bölümde bayağı bir içeriği genişlettiydik. Bayağı bir şeyler yaptıydık, sözleşmeler yaptıydık, depoları genişlettik, eğitimler verdik, bir sürü şey yaptıydık, bir sürü sözleşme yaptıydık. Şimdi de aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen bir mağazamızı açalım. Mağazamız arkada işlerken biz de işlerimizi yapmaya başlayalım. Şu an 23. seviyedeyiz. 25'te girmeyi düşünüyordum ama 25'e ilerlemek bayağı bir uzun zaman aldı. Tabii ben de bu aralarda bir tatil yapıp geldim. 10 gündür yoktum Türkiye'de. Şimdi sizlerle beraber öncelikle genişletmelerden başlayalım. Mağazamızı bir tık genişletelim. 7000 dolar verdikten sonra hemen bakalım, mağazamız arkaya doğru genişlemiş. Evet, hemen şunları biz bir yerleştirelim ki ürünlerimiz yok satmasın. Neden öyle bir şey yaptı anlamadım. Var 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 var. Dur bekle. Alanı genişlettiğimiz için yok sayılıyor. Lan dur lan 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 dur oğlum, var lan var lan var. Hop, tamamdır. Var da işte. Neyse. Ondan sonracımıza bazı yeni özellikler gelmiş. Onları göstereyim size. Şimdi mesela buraya geldiğimizde S tuşuna bastığımızda 14 tane diyor mağaza rafının içerisinde var diyor. 5 tane stone'da var diyor. Yeni bir envanter kısa yönetim sistemi gelmiş. Böyle bastığımızda kaç tanesinden nerede ne kadar var gösteriyor. Güzel bir güncelleme. Ufak ama güzel bir güncelleme olmuş. Onun haricinde hemen ufak tefek sözleşmelerimiz var. Hemen onları yapalım. Mesela envanterden değil, pardon, çok özür dilerim. Marketten gelelim buraya. Benden East istiyor. Hemen bir tane buradan alalım. Sonra çakmak istiyor mavi. Ben mavi çakmak sipariş verelim. Bu sözleşmeyi tamamladığımızda normalde 10 puan veriyordu diye yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi 15 puan olmuş. O da bir tık bizim ilerleyişimi hızlandırıyor. Sadece bir tık ama. Fazla hızlandırmıyor maalesef. Zaten biz bunları yaparken bir seviye dağıtacağız. 24. seviye olacağız. O için hemen buradan kısadan giriş yaptım ben. Hemen şunu da bir siparişini vereyim ben. Hem seviyemizi atladık. Hem siparişimizi verdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi çalışanlardan kasiyer 2 alabiliyoruz ama 25'te stokçu 2 alacağız. Bizim stokçu önemli. Genişlememizi yaptık. 27. seviyede bir mağaza genişlememiz daha geliyor. Ve mağaza genişlememiz 7. seviyeye kadar ulaşmış durumda. Yani yapabileceğimiz kısımda. Ondan sonra eğitimden burada stokçu için daha hızlı yürüyebilir eğitimini alıyoruz. 7000 dolara. Artık stokçumuz çok daha hızlı bir şekilde gidip geleceğiz. Ondan sonra ikinci depomuz açılmıştı. İkinci depomuz içinde hemen şuradan alarm sistemimizi kuruyoruz. Çünkü artık oraya da Raflarımızı koyacağız ki envanterimizi daha da fazla genişletebilelim. Sonra 45. seviyede daha büyük bir alarm sistemimiz geliyor. Sonra sopalar diye bir şey gelmiş. Artı 1 XP diyor. Artı 2 XP diyor. Tam olarak bilmiyorum ama 40. seviyede işte beyzbol golf sopası geliyor. Ama öncelikle şu an ben şunu bir alayım. Bir deneyeyim nasıl artı 1 derken ne manada o artı 1. Onu görelim. Sana veriyoruz mu buna? Çık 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 çık. Yok. Önceden paspasla vuruyorduk. Şimdi bununla vuruyoruz demek ki. Tamam, onu da bir incelemiş olduk, almış olduk. Sigaralardan başlıyoruz. Mercine Smiles diye bir sigara varmış. Hemen bunun sözleşmesini imzalayalım. Ondan sonra markete geldikten sonra buradan hemen sigaralarımızı hem yerleştireceğiz hem de siparişini verelim. Hemen bunları şu kısma yerleştirelim. 20 tane buraya, 20 tane de yan tarafa sığıyor zaten. Onun için yeterli olacak bir tanesi. Ve hemen fiyat güncellemelerini yapalım. 15, 13. Tamam. Bunları hemen şu yan tarafa yapıştıralım yeni sigaralar diye. Şimdi gelelim ikinci sözleşmemize. Prolar demiş, kutu olarak büyük boy demiş. 8000 dolara da bunu yapıyoruz. Aha, sözleşmeye paramız yetmedi. Bunu da alımını yapalım. Gel bakalım. Buraya yaslayalım. Sonra buraya da bunu yaslayalım. Güzel. Hemen fiyatta bir güncelleme. O bitti. Aynısından bir tane daha sipariş. Gel bakalım. Bunu da buraya. Sonra gelelim yeni bir sözleşmeye. 8500'eymiş. Buraya da nargile rafımızı koyduk. Evet, artık para biriktireceğiz. Sözleşme için para biriktireceğiz. Yapacağımız herhangi bir şey yok maalesef. Ben yeter diye tahmin ediyordum ama yetmedi. Yani bize ne kadar daha lazım? 10, 20, sırf 50 bin buna lazım. 50 bin sırf sözleşmeler lazım. Ben o zaman bir 60, bir 70 bin falan biriktireyim arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi 41 bin lira gibi para yaptık. Hemen şuradan sözleşmelerden başlıyoruz. E-sigaradan girişimizi yapalım. Ve bir seviye daha atladık tabii onu yaptığımızda. Ayrıca marketten. Bundan bir sipariş versek yeterli olur. Hemen siparişimizi verelim. 900 küsür liraymış bu arada. Bunu küçüklerden bir tanesine yapıştıralım. Şuraya bir tane küçük aldıydım ben. Şuraya elektronik sigaramızı yapıştıralım.
Fiyatını ayarlarım. 49 dolarmış tanesi. Tamam. Hemen bunu şuraya bıraktık. Sonra gelelim bir ikinci sözleşmemize. 26'yı da açtık ama 26'yı açmayacağız tabii ki. Küçük çakmak. Bunun da sözleşmesini açtık. Hemen bunun da marketten siparişini verelim. Bu da gelsin. Hemen bunu da şuraya atalım. Çok güzel. Bunun da fiyatını değiştirelim. Sonra bu çakmağı da şuraya bırakalım. Gelelim bir sonraki sözleşmemize. Sözleşmeler hızlı hızlı devam etmekte. 10.000, 10.000, 20.000. Şu ikisini yapalım. Nargile diyelim. Hemen markete gelelim. Şuradan bir nargile sipariş verelim. Bir tanesinin 4 tane varmış. Şuraya nargileleri biz koymuştuk zaten. Tamam, 4 tanesi bunun için. 80.000. Burası komple bir nargile için mi acaba? Onu bilmiyorum tabii ki. Hemen marketten bir nargile sipariş daha. Şöyle bir kontrol edeceğim. Aynen, komplesi burası içinmiş. Ya bir nargile komple burada sergileniyor. Tamam, o zaman bir sipariş daha. Nargilemizin bir tanesini de alta yerleştirelim. Sonra gelelim bir sözleşme daha yapalım hemen hızlıdan. 8000'lik bir sözleşme daha yapıyorum. Hemen marketten. Kibrit kutusu büyük. Hemen bunun da alımını yapalım. Büyüklerden yerimiz var mıydı? Evet, şurada. Çok güzel. Onu da hemen değiştirelim. Bunu da buraya bırakalım. Şimdi yapabileceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Hemen şuradan fiyat belirlemeden fiyatlarımızı belirleyelim. Ondan sonra mağazamızı açalım. Bir yandan da mağazamız açılsın. Son bir sözleşmemiz kaldı. O da 10.000 dolar değerinde ve iki ürün. Biri büyük, biri küçük. İki gün içerisinde 10.000'i yaparız diye tahmin ediyorum. Kül ablasını buraya koyacağız. Şuyu da buraya koyacağız. Ya da şuraya. Ha, hemen diğeri geldi. Git bakayım. 7500'e kadar düştük. Hemen buradan fiyatları güncelleyelim. Mağazamızı açalım. Gün aksın, 10.000 dolar yapalım. Son sözleşmeyi de yapalım. Ondan sonra bölümü bitiririz. Ondan sonrakiler çok daha zor. Artık sağlam para yapıp öyle girmem lazım bölümlere. Çünkü hem stokları taze tutmam gerekiyor. Çalışanların paraları falan derken o kadar kolay olmuyor artık. Sözleşmeleri yapmak o kadar kolay olmuyor. 10.750 yaptık. İş yerimizin parası çıkar diye tahmin ediyorum.
Hemen sözleşmemizi yapalım. Hemen buradan 11.001 oldu hatta. Sözleşmeye geldik. Sözleşmemizi yaptık. Sonra marketimize geldik. Şimdi aldığım için olabilir mi acaba? Hemen küllüğümüzü buraya dizelim. Fiyatı da güncelleyelim. Sonra da sigaramızı buraya dizelim. Sonra fiyatımızı güncelleyelim. Hoppa, hadi bakayım. Tamam mıdır? Tamamdır. Sigaramızı buraya koyduk. Mis. Ve ayrıyetten şöyle bir işlemimiz daha var. 25. seviye olduğumuz için arkadaşlar buradan çalışanlar kısmına gelip ikinci stokçumuzu da alabiliyoruz artık. Şimdi artık ikinci bir stokçumuz da var. Mağazamızda çok daha hızlı bir şekilde stoklarımızı dolduracaklar. Şimdi envanterden bir bakalım. Benim acil söylemem gerekenler var mı? Nargile var yine. Çıkartı çıkartırız. İçeride müşterimiz var. 1500 dolar çıkar herhalde buradan. Çalışanlara bakalım çünkü 300 buradan. 800, 1100, 1300. Çıkar mı 1300? Çıkar be. Çıkar çıkar. Hadi çıkar. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi daha var. Çok rahat çıkartırız. İyi, yine yırttık ucuzdan. Güzel. Bugünü de böylece bitirmiş olduk. Çalışan maliyeti 1800'müş. Kirada 520. Battık mı? Batmadık. 106.99'a kaldık. Tam kıtı kıtı kalmışız. Kirayı mirayı hesaplamadık tabii biz. Var mı çalışanlardan çıkan? Yok. İyi. Evet, birçok şey sıfır. Bunları bir toparlamamız gerekecek. Ve Tobacco Shop Simulator'ın da bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölüm artık ne zaman olur bilmiyorum. Çünkü bayağı bir toparlamam lazım. İçeriye çok fazla eşya gerekiyor, ürün gerekiyor. İşte bunu satış yerine yapmak gerekiyor. En az 2500 dolarlık bir işçi giderimiz var. Onlar gittikçe arttı. Her gün onları ayarlamamız gerekiyor. Yani benim tekrar videoya girmem için 150 bin dolar gibi para ihtiyacım var. 26. seviyede neredeyse bitti. 27. seviyeye doğru gidiyoruz. Bakalım bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Umarım izledikleriniz hoşunuza gidiyordur. Masa Sonucu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.